David Goggins'e bakıyoruz işte havaalanında adam push-up falan yapıyor, işte 1000 push-up, 100 push-up falan ve kimse görmüyor. Adam David Goggins lan. Adamlar fark etmiyor çünkü herkes telefonunda ve aslında böyle küçük şeyler, böyle küçük nüansları fark eden insanlar hayatı daha rahat, daha doğru şekilde yaşayacaklar. Bir nörobiyoloji uzmanı falan değilim. Ama şunu çok rahatlıkla söyleyebilirim ki mutluluğu tam olarak yanlış yerde arıyoruz. Bizim aramak istediğimiz şey tam tersi. Biz evet şu an mutlu olmalıyım, şunu şunu yapmalıyım, sosyal medya kaydırmalıyım, oyun oynamalıyım diyoruz. Ama sadece o anda mutlu oluyoruz. Yani kaydırmayı bıraktığımız anda asıl yapmamız gereken işleri yaptığımız sırada hiç mutlu olmuyoruz. Ve sonra diyoruz ki ulan mutlu olmak aslında çok zor, mutlu hayat nasıl yaşayacağız, anasını satayım falan filan. Alkol filan alıyoruz hep. Arkadaşlar dışarı çıkmakta arıyoruz mutluluğu. Ama asıl mutlu arkadaşlar şu an oturduğunuz yerde. Telefonu bırakıp duvara bakacağınız yerde. Telefonu bırakıp asıl amacınıza uygun şeyleri yaptığınız sırada zaten mutlu olacaksınız. Şunu düşünün arkadaşlar. Şimdi karşılaştırma yapalım. Sabahleyin bir insan kalkıyor, iki kişi var diyelim A ve B kişisi. Sabahleyin bir kişi kalkıyor ve direkt sosyal medya kaydırıyor abi. Direkt ilk 5 saati falan işte hep sosyal medya geçiyor. Okula veya işe gitmeden önce hemen direkt abi telefonunda işte şuna bakıyor, buna bakıyor, haberlerden okuyor, işte olumsuz haberler falan dinliyor. Kortizol seviyesi artıyor. Şundan bundan saçma sapan işte şeyler problem edinmiş kendine. Arkadaşı terk etmiş veya sevgilisi falan işte terk etmiş, hüzünleniyor falan. Bu insanı düşünün. Bir de bir yandan şu insanı düşünün. Direkt sabah kalkıyor, amacına uygun şeyler yapıyor, koşuya gidiyor, soğuk duş alıyor, günü tutuyor. Sabah kahvaltısı çok sağlıklı falan. Hangi insan daha mutlu olur? İkinci kişiye saydığım zaman aslında çok zor şeyler yapıyor aslında. Mutlu olmaması lazım değil mi? Hayır. İkinci kişi çok daha mutlu bir seviyede. Mutluluğu çünkü doğru yerde arıyor ve şunu unutmayın. Kardıktan sonra zaten o iğrenmeyi hissedeceksiniz. Şey hissedeceksiniz. Ulan ben bunu niye yaptım lan? Anasını satayım ya. Bu 6 saatim boşa gitti. Belki de bunu hissediyorsunuzdur. Belki de hani 10 senedir falan düzenli olarak bir kaydırıcı değilseniz vicdanınız belki de rahat değildir yani artık. Ve şunu size söyleyebilirim. Asıl zevkli şeyler şu anda benim video çekmem. Şu anda benim ormanlık alanda günlük tutmam. Bisiklet sürmem. Ve eğer bunları yaptığın zaman gerçekten mutlu bir hayat yaşayacaksınız. Belki ilk günleriniz biraz zor geçecek. Yani zevk almayacaksınız demiyorum ama tabii ki zor geçecek çünkü dopamin dengeniz şaşmış. İşte senelerdir kaydırıyorsunuz, senelerdir kötü alışkanlıkların işte kölesisiniz falan. Yavaş yavaş düzeleceksiniz ve her düzelmeye çalıştığınız gün belki daha zor geçecek. Daha çok zorlanacaksınız. Ulan diyeceksiniz ben bunun için mi yani evet yaptığım şeyler bana güzel hissettiriyor. O soğuk duş aldıktan sonra, koşudan sonra iyi hissediyorum. Ama hala tam olarak belki de mutlu değilim. Tam olarak haz alamıyorum. Beklemeniz lazım. Sabretmeniz lazım. 2-3 ay sonra artık bu sizin bir kimliğiniz haline geldiği zaman daha rahat hissedeceksiniz. Daha koşu yaparken o bacaklarınız ağrısı azalacak. O cime gittiğiniz zaman kolu işte bastıktan sonra artık bir alışkanlık haline geleceği için daha zorlanacaksınız ve işte o sağlık faydalarından falan bahsetmiyorum. İşte daha çok kaslı olacaksınız, ne bileyim ömrünüz artacak, sedanter birey olmaktan çıktığınız için falan bunları bahsetmiyorum. O işte external arkadaşlar, dışarıdan gelen sonuçlar. Asıl içinize gelen sonuçlar sizin mutluluğunuzla olacak. Belki de daha işte testosteron artışından dolayı, daha sağlıklı beslendiğinizden dolayı daha özgüvenli falan olacaksınız. Bunlardan da aslında tam olarak bahsetmiyorum çünkü bu da Hormonlarla alakalı. Daha çok şundan bahsediyorum. Hayatın anlamını biraz daha olsun çözmeye başlayacaksınız. Hayatın ne demek olduğunu belki de o koşu sırasında öğreneceksiniz. O zorlandığınız anda devam etmeli miyim etmemeli miyim? O işte o ikilemde kaldığınız anda fark edeceksiniz ki sakatlansanız da hiçbir yarrak olmayacak arkadaşlar. Sakatlansanız da, çok yorulsanız da hiç kimse aslında sizin takmıyor yani. Yo ne olmuş filan filan. Ondan sonra hayatlarına devam edecekler ve siz de normal kalacaksınız. Bu hayat budur arkadaşlar. Keşiftir. Aslında sandığınız şeyin öyle olmadığını fark etmektir. Ve belki de abi gel açık alanda gel video çekelim filan dendiği zaman belki de bazıları şöyle düşünecek. Abi insanlar filan hani bize kötü gözle bakabilir, değişik gözle bakabilir. Yani siz hayatınızda kaç kez görüyorsunuz arkadaşlar böyle video çeken bir insan. Çatalla bağlamış mikrofonu filan. <laughs> Yani şuradan tableti açmış, şurada da bilgisayar var. Ama aslında insan şöyle diyecek. Asıl hayatı bilen insan şöyle diyecek. Bunlar bizi fark etmeyecekler bile Deniz. Bunlar bizim burada olduğumuzu bile fark etmeyecekler. Sadece böyle bir iki saniye bakacaklar. O video çekiyor filan. Sonra hayatlarına devam edecekler. Böyle insanın psikoloji bilen, ne bileyim belki kitap okuyanlar filan bunu rahatlıkla anlayacaklar. Ve aslında o kişiler hayatı daha fazla keşfeden kişilerdir. Dave Goggins'in bakıyoruz işte havaalanında adam push-up filan yapıyor işte 1000 push-up, 100 push-up filan ve kimse görmüyor. Adam David Goggins lan. Adamlar fark etmiyor çünkü herkes telefonunda ve aslında böyle küçük şeyler, böyle küçük nüansları fark eden insanlar hayatı daha rahat, daha doğru şekilde yaşayacaklar. Konfor alanından çıkacaklar ama artık öyle bir noktaya gelecekler ki konfor alanına çıkmak bile aslında konfor alanına eşdeğer olacak. Ben mesela şu an işte konfor alanından çıkmış şekilde hissetmiyorum. Yani şu an kaç 25 kilometre falan uzağım evimden. Bisikletle geldim. Tek geri dönmenin şeyi yine bisikletle dönmek çünkü cüzdanımı bile getirmedim. Şu an kendi suyumlayım, kendi erzağımlayım. Bir şey olursa bilmiyorum ne olacak. Ve hiç de şu an rahatsız hissetmiyorum yani arkadaşlar. Şu an burada saatlerce kalmayı planlıyordum ama bilgisayarım çalışmadığı için bilmiyorum, yüksek ihtimal 6-7 sene yadigar olduğu için belki de şu an son nefesini verdi. <laughs> Umarım öyledir çünkü yeni MacBook istiyorum abi. Yani işte asıl mutluluk şu an budur. Yani şu an yanımda bir tane saha var. Burada işte genellikle işte biz Alliance var işte U19 falan burada antrenman falan yapıyoruz. Dedim ulan ben buraya gelmeliyim. Ne kadar uzak olduğu umurumda bile değil. Yani bisikletle eline sonuna geleceğim. Ben triatlon yapmış bir insanım. Limitlerimi bilen bir insanım. 90 kilometre bisiklet yaptım yani. Bir de yüzmeden sonra yaptım, bir de ondan sonra da yarım maraton koştum yani hani aynı günde. O yüzden çok da koyacağını düşünmedim. Çünkü kendi limitlerimi biliyordum. Çünkü ne bileyim o insan oldum. Kendi limitlerimi bilen. Hatta şu an daha limitlerimi bilmiyorum. Yani şu an kendimi o kadar zorlamadım ama yine de bir şeyler bilen daha genç bir insan olarak şu an harbici mutluyum yani. Umarım size video beğenmişsinizdir. Şuradan yeni video falan filan izleyebilirsiniz. Ne biliyorum. Rastgele video atmışımdır şu an. Onu izleyebilirsiniz. Yüksek güzel videodu. Yani kötü videoları yüklemem herhalde kanala. Görüşürüz.